İyi geceler efendim. Survivor Ekstra'ya hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Murat Özarı, Semih Öztürk, Sema Aydemir'le birlikteyiz. Gönüller takımını tebrik ediyoruz. ona dokuzluk bir galibiyet dokunulmazlık oyununda bir önceki oyunda kazandılar. Ayrıca Aleyna'yı tebrik ediyoruz. ikide iki yaptı. Ayşe bugün muazzamdı, dokunulmazlık sembolü de ona gitti. Yunus Emre'yi ayrıca tebrik ediyoruz. Hem doğum günü hem de bugün gösterdiği performans Best of'ta da çıktı, oyununu aldı. Doğum günün bir kez daha kutlu olsun Yunus Emre. Her ne kadar bizi duyamasan da diyorum. Ve maalesef ünlülerin gittiği konseyde ilk aday Doğan oldu. Hemen Murat abiye veriyorum sözü. Murat abicim, neler söyleyeceksin?
Sevgili Furkan Dede, dün gece bu masada Gönüller takımına şöyle seslenmiştim. Özellikle Gönüller takımının starı Poyraz'a. Demiştim ki, Poyraz kardeşim, Gönüller takımının kendini bulması için, Gönüller takımının sevenlerini mutlu etmesi için senin tek başına yarışman değil, takımsal bazda bu işlere yönelmen gerekiyor ki takımın fırtına gibi essin. Nitekim sanki Poyraz dün gece beni dinlemiş gibi bu gece bambaşka bir Poyraz gördüm. Neden dersen, Poyraz hem Ayşe'ye hem de Aleyna'ya bugünkü oyunlarda inanılmaz yanaştı, yaklaştı. Onlarla inanılmaz bir elektrik kurdu ve bunun sonucunda da gönüller bu gece fırtına gibi estiler, şov yaptılar. Peki gönüllerin bu geceki şovunda Poyraz'ın Ayşe'ye ve Aleyna'ya yaklaşmasının sırasında star kim oldu? Bu gecenin starı, bu gecenin baş aktörü kim oldu?
Ayşe oldu.
Ayşe oldu. Ayşe ve Aleyna. Ayşe ve Aleyna diyorum. Öncelikle Ayşe diyorum çünkü neden? Ayşe iki oyunda da final yaptı. İki oyunda da takımını adeta sırtladı. Neden ve Aleyna diyorum? Çünkü ikisine baktığım zaman ikisini ben şuna benzettim bu gece. Akşamüstü saat beş gibi. Akşamüstü saat beş gibi insan ne ister, ne canı çeker? Çay ve simit. Gerçekten bu gece Ayşe ve Aleyna'yı çayla simide benzettim. İnanılmaz bir ikiliydiler ve takımlarını başarıya taşıdılar. Baktığım zaman Ayşe'yi dedim ki bak kardeşim, Poyraz kardeşim, Ayşe'yi kazanmak zorundasın. Aleyna'yı kazanmak zorundasın. Çünkü onlardan sana fayda gelecek. Ve bu gece gerçekten inanılmaz bir birliktelik, bir elin nesi var, iki elin sesi var misali harikulade bir gönüller takımı izledim. Ve başrolde de iki oyunda da final yapan Ayşe vardı. Ayşe'yi tebrik ediyorum ve arkadaşlarımdan o güzel müziği, o güzel parçayı rica ediyorum.
Ayşe, Ayşe, sen kazanınca gönüllerin içine doluyor neşe. Oyunlarda finalleri yapıyorsun hep peş peşe. Herkese dedirtiyorsun. Ayşe bu işte. Arkadaşların sayende sevinçten oluyor dört köşe. Sevenlerin bayılıyor o güzel gülüşe. Öyle güçlüsün ki rakiplerini atıyorsun adeta kroşe. Ayşe, Ayşe.
Bravo.
Bravo. Tam Sema böyle hüznüyle masada bir tur atacaktı. O sırada durdurdum Sema'yı. Evet e, <laughs> Semih'ciğim.
Ee, bir kere Murat abinin e, dediği e, sözü ben anlayamadım. Akşamüstü saat beşte canınız ne çeker? Simit ve çay. Murat abinin öyle bir hayat tarzı olabilir. Benim hiç hayatımda beşte simit ve çay çekmedi.
Ne çekiyorsun akşamüstü beşte?
Bilmiyorum, sen hiç yedin mi akşamüstü?
Hayır ne, ama saat akşamüstü beş çay saat çay saatidir
Akşamüstü beşte çay keyfi derler ya.
Çay da simit nereden çıktı?
ya.
Çayın yanına iyi gider.
Çayla simit akşamüstü.
Çayın yanında en iyi giden şey simittir ya.
Sen bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Akşamüstü simit yiyorsunuz siz.
Abi sen bir dakika bir şey diyeceğim.
Ha, mesela saat kaçta çay içilir?
Genelde
Hani böyle hanımlar falan konuşur ya.
beşte abi akşamüstü beş çayı denir adı
Beş çayı abi.
Beş çay tamam da
üstünde.
Beş çayı ya.
simit nereden çıktı?
Ya beş çayının yanında, çayın yanında mantı yiyecek, kokoreç yiyecek hali yok.
E çayın yanında en güzel simit. Bak bir şey söyleyeceğim.
Çayın yanında simit yenir. Semih Efendi sen uzayda mı yaşıyorsun? Çayın yanında akşamüstü hanımlar otururlar.
Buna bari itiraz etme.
Simit.
Akşamüstü beşte çay gelir, simit gelir.
Adam bir şey söyledi şurada.
Yok çayın yanında mangal yaparlar
Simit.
Hatta bak hatta
akşamüstü beşte.
Simit.
hatta sana şöyle söyleyeyim.
Herhalde ne olacak?
Hatta simiti simit böyle geliyor ya, tam böyle ikiye keseceksin, ikiye böleceksin.
Uzayda mı yaşıyorsun sen? İçine kaşar eriteceksin.
Böyle içine ben beyaz peynir, domates, biber severim abi. Onları da böyle dilimleyeceksin.
Evet.
Lokma lokma tam saat beşte tabii simit.
Simit. Tamam.
Onlar.
Sen bir dakika benim anlamadığım şey.
Ama sen tabii herhalde kendisi Semih Bey
Sen
Yok benim öyle bir...
kuzu, lokum, pirzola, kafes yemeği
Yok yok.
yok yok bu neden biliyor
sevdiği için
Benim öyle bir
musun? Ben buldum.
o simiti sevmiyor.
yaşantım yok.
Neden biliyor musun? Akşamüstü beş saat.
Afiyet olsun.
Hayır akşamüstü beş saatlerini bu bilmiyor. Neden? Çünkü o saatlerde uyuyor sürekli. Akşamüstü beşte uyuyan bir adamın çay simit keyfi olabilir mi?
İyi, o yüzden.
Olamaz.
Ne yapılır peki yani? Çay saat kaçta yapılır?
Ben sim- simit bana akşamüstü garip geldi. Olabilir canım. Bana garip geldi.
Şu beş.
Murat abi söyledi ya, o yüzden sana garip geldi.
Simit.
Bak şimdi sana bir şey söyleyeyim. Simidin bak şöyle desem belki için çeker mi? Bak simidi alacaksın böyle Semih Efendi. Simidi alacaksın, içine kaşarı koyacaksın. Eski kaşar.
Ay.
Onu böyle eriteceksin. Tost makinesinde eriteceksin. Ondan sonra yanına da böyle demli çayını alacaksın. İçine limon da atabilirsin. O zevki sen tatmamışsın.
Yok sen de tatmıyorsun.
Tat kardeşim.
Hiç uğraşmana gerek yok.
Hayattan zevk al.
Bak sen, <laughs> sen de o zevkleri tatmıyorsun.
Bugüne kadar zevksiz yaşamışsın. He.
Çünkü hiç bu şeylerle uğraşmıyorsun. Instagram'ında görüyoruz.
<laughs> Hadi başla hadi.
Evet geldim.
Devam ediyoruz.
Ben benim e, can alıcı bir noktam var. Aslında konsey.
Ama Aleyna ve Ayşe'nin hakkını vermem gerekiyor.
Tabii ki evet.
Kızların e, iki gün önce isyanını biz görüyoruz oyun kaybettikten sonra. Zayıflar buradan gitmeli diye ağlıyorlar. Bas bas bağırıyorlar. İçerik olarak haklı olabilirler çünkü Hanzade ile onların duygusal bir bağı yok. İstemiyor olabilirler. Tarz yanlış olabilir. Fakat kız iki kız arkadaşım da Ayşe ve Aleyna haklılar ve takımı iki kadın yarışmacı olarak domine ediyorlar mı ediyorlar, bitti. Bakıyorum ben bugün Aleyna iki oyun ödül oyununda iki dokunulmazlıkta dört sayı alıyor. Ayşe Ayşe'nin de üçte iki yapıyor şeyde dokunulmazlıkta ama dokunulmazlığın starı. Ödül oyunda da ikide iki yapıyor Ayşe. E bunlar devamlı bu arkadaşlarımız sayı alıyor. Bırakalım da biraz nazları, kaprisleri olsun. Kapris de değil. Çıkış yapıyorlar, isyan ediyorlar. Yapabilirler. Artık bu arkadaşlarımızın söylediği sözlere ben biraz daha farklı açıdan bakmaya başlayacağım. Çünkü istikrar haline geldi bu. İstikrar ne? Başarıları istikrarlı. Böyle bir gün kazanıp bir gün kaybediyorlar değil. Bu arkadaşlarımız başarılı. Gerçek bu. Gerçekleri konuşalım. Bu arkadaşlarımız da isyan edebilirler artık. Çünkü Survivor'ın artık altıncı haftasına girdik. Açlık da bir yandan şiddetlendi. Aç kalmak istemiyorlar. Dokunulmazlık ya da kaybetmek istemiyorlar. Ayşe'nin ben elenme kaygısı olduğunu düşünmüyorum. Ama kız kaybetmek istemiyor. Kız oraya başarılı olmaya gitmiş. Ayşe kim demişti yük diye? Aleyna mı demişti, Ayşe mi?
Ayşe.
Yüklerden kurtulmamız lazım diye. Kız yük gibi görebilir. Bak ifadeler yanlış. İfadeler yanlış.
Onların adına aslında kötü oluyor. Ama doğruyu söyleyince dokuz köyden kovuluyorsun.
Evet, onların adına göre. Fakat içerik olarak doğrular. Yaptıkları çıkarımlar doğru. Kız istemiyor. Ama öte yandan Hanzade ve e, Hanzade gibi performans olarak biraz düşük, düşük yarışmacılar da şöyle haklı. E siz de onları yazıyorsunuz. Yani sen kızı zorla, kıza bir baskı uygulayarak ne yapacaksın, nereye varacaksın? En fazla potaya yazarsın. Potaya yazıyorsunuz. E gitmiyorsa ne olacak? Böyle devam edecek. Bir yere kadar devam edecek. Devamlı isyanla isyan, isyan, isyan ederlerse de karşılığında alırlar. O da, o da bir başka bir boyutu işin.
Yani bugün biz baktığımız zaman Hanzade'nin de kulis yaptığını gördük. Ayşe'nin Aleyna'nın da kulis yaptığını gördük ama Ayşe daha alenen yaptı.
Hepsi yapıyor.
Daha sert bir dili kullanıyor. Ben onu geçen program söylemiştim. Semih üç gün geriden takip ediyorsun beni. Onu fark ettim şu an.
Biz Ayşe ve Aleyna çok önemli bir yerde olduğu için e, çok fazla eleştiriyoruz. Halbuki Hanzade'nin şu lafı bence çok daha sert. Benim irademdedir Aleyna'yı yazmak.
Bu sert bir laf değil ki. Onun iradesine niye?
Çok sert bir laf.
<laughs> Onun iradesi.
Ama çünkü tamam doğru, evet doğru ama kızların da söylediği doğru. Ama biz Ayşe ve Aleyna e, Bu yolda ilerleyecekler diye eleş- çok fazla eleştiriyoruz. Ama Hanzade'yi o kadar eleştirmiyoruz. Çünkü iyi bir yarışmacıyı yazarken benim irademdedir diyor. Yani Aleyna gibi şu an bugün dört sayı almış ve bundan öncesinde de böyle olan bir yarışmacıyı benim irademdedir deyip çekilebiliyor kenara. Ama kendisi yazıldığı zaman niye yazdın, şöyle oldu böyle oldu oluyor.
Fakat e, bir tek e, Hanzade'ye konuşma yaptılar. Aleyna'yı kaç kişi yazdı? Altı kişi yazdı. Niye başkalarının ismi içi dönmüyor da Hanzade üzerinden dönüyor? Çünkü Ayşe ve e, Aleyna ikilisi ve karşılarında bir Hanzade var. Hanzade bence şunu anladı.
Korunduğunu düşünüyorlar bir de o yüzden.
Aleyna ve Ayşe'yi yok edemeyecek. Onu biliyor. Hanzade biliyor. Hanzade burada varlık mücadelesi gösteriyor. Tamam ben onları gönderemeyeceğim ama ben burada direniyorum diyor.
Ama o da haklı tabii ki.
O da haklı. Onun da haklı olduğu yerler var. Bakalım bu sürtüşmeler ne zamana kadar gidecek? Onlar ama bir araya gelmeyecekler, bu net.
Ama bu sürtüşmenin sebebinin ben Poyraz'ın Hanzade'ye olan desteğinin ve arkadaşlığının da büyük bir payı olduğunu düşünüyorum.
Evet. Evet.
Kızlar çünkü Poyraz mesela Ayşe'ye karşı sert tutumlu olduğu için, araları kötü olduğu için ve Hanzade'ye de çok farklı davrandığı için kızların gözüne daha çok batıyor Hanzade. Neden bize böyle değil?
İstiyorlar ki Poyraz onu bıraksın.
Evet ya daha doğrusu herkes aynı davransın istiyorlar belki de.
Arkadaş olamazlar mı?
Kimle kim?
Olabilirler tabii ki, kim karışabilir?
Ama Ayşe ile Aleyna onu istemiyor.
Poyraz'la Ayşe mi? Poyraz'la Ayşe mi diyorsun? Hayır, şey mi?
Çünkü Ayşe'ye şöyle ama bak e, istemiyor ama şöyle Ayşe Poyraz beni istesin değil.
Poyraz'la Hanzade de arkadaşlığını söylüyor.
Ateş yakarken ben erkekler orada yatarken hadi odun diye bağırdığım zaman benim arkadaşım bana bağırmamalı. Yani ya da birisiyle konuşurken Poyraz oradan bağırmamalı. Ayşe ekstra bağırmalarından üzgün bence.